Merhaba arkadaşlar, Origami T Y T ile birlikteyiz. Birinci sorumuz e, öz kütle sorusu arkadaşlar. E, iki tane kaya parçası var. Bu kaya parçaların hangi aynı tür maddeden olup olmadıklarını araştırmak istiyor. Bir kere aynı sıcaklıkta e, aynı öz kütle değerini verirse eğer e, aynı cins, aynı tür e, kaya olduklarını ne yapabiliriz? Tespit edebiliriz. Fakat bunun böyle olduğunu anlayabilmek için öncelikle aynı sıcaklığa ihtiyacım var. Öyleyse bir termometreye ihtiyacım var. Termometre diyelim. E, neyini ölçeceğim ben bunun? Kütlesini ölçeceğim arkadaşlar. Kütle neyle ölçü-, ölçülüyordu? Eşit kollu terazi ile ölçülüyordu. Termometre. Bir de hacmini tam olarak ölçmem lazım. Çünkü biliyoruz ki M bölü V'den bulunuyordu. Yani kütle bölü hacimden bulunuyordu öz kütle. O zaman benim bu üçüne ihtiyacım var. Cevabım Denizli olur. Şimdi arkadaşlar ısının yayılma yöntemi e, sözel bir konu. Malum fizikte sözele doğru kaydı. Onun için e, bir hayli soruluyor T Y T'lerde bu tip sorular. Şimdi üç tane ısı, e, ısının yayılma yöntemi vardı. Şimdi güneşten enerji alıyorsak güneşin, güneşten gelen enerjinin ısının ışık gibi davranma olayı. E, dolayısıyla bu radyasyon ışıma dediğimiz yöntemdir. Burada kertenkelelerden bahsetmiş. Işığın altında dururlar. Güneşten gelen enerji arkadaşlar ısı ışık gibi davranır. Dolayısıyla bu ışıma dediğimiz, radyasyon dediğimiz yöntemdir. Birincisi o zaman ne diyoruz? Işıma diyoruz arkadaşlarım. İkincisine bakıyoruz. Siz ütüyü elektrikle ısıtıyorsunuz ve ısıttığınız elektriği, e, ısınmayı ne yapıyorsunuz? Ütü yaptığınız gömleğe veya işte kumaşa koyarak iletiyor, iletmiş oluyorsunuz. O zaman burası da iletimdir arkadaşlarım bizim için. Sonra ne yapmış? Şimdi ısınan moleküller hacimleri gittikçe büyür, büyür ve yukarı doğru yükselir arkadaşlar. Sobanın etrafındaki moleküller yukarı doğru çıkış hareketi yaparlar. Annelerimiz hep bize söyler, derler ki yere oturma. Yer çünkü soğuk olur. Çünkü soğuk moleküller yerde oturur. Henüz yukarı doğru yükselememiştir. O zaman bu da konveksiyon veya taşıma dediğimiz yöntemdir. Taşıma diyelim arkadaşlar. Bu sıvı ve gazlarda oluyor sizin de bildiğiniz gibi. E, iletim katılarda oluyor. Şimdi bunu veren şık, ben bakıyorum. Bunu veren şık hangisinde var? Zannediyorum Edirne şıkkında var. Edirne şıkkı, e, pardon. Bunu veren şık Adana'da var. Işıma, iletim, konveksiyon. Öyleyse cevabımız e, Adana olarak bulunmuş olur.
Şimdi arkadaşlar yumurta sorusu artık görmek istemiyorum dermişim. Her, her yerde bir yumurta sorusu var. Şimdi bu yumurta ilk haliyle tabii ki yoğundur. Yoğun olduğu için sıvının içerisinde ne yapmıştır? Batmıştır arkadaşlar. Şimdi siz yumurtayı bayatlattıkça ve bekledikçe arkadaşlar yumurtada gaz çıkışları olur. Gaz çıkışı olunca e, ve içi de bir tık bozulunca bunun yoğunluğu azalmış olur. Yoğunluğu azaldıkça burada diyor ki ben diyor sıvının öz kütlesinden küçüğüm diyor, sizin de bildiğiniz gibi. Yani D yumurtanın yoğunluğu büyüktür D sudan. Bu da diyor ki ben D yumurta artık D suya eşitim, bayatladım. Bende bir takım gaz çıkışları oldu. Benim yoğunluğum azaldı. Bu diyor ki artık o kadar gaz çıkışı olmuş ki ve içi de bozulmuş. Bizim yumurtamız yukarı doğru yükseliyor. D yumurtanın yoğunluğu küçüktür D sudan diyor. Bunun böyle olmasının sebebi arkadaşlarım yumurtanın öz kütlesinin azalması, dışına doğru gaz çıkışının olması ve e, bir nevi yumurtanın öz kütlesinin küçülmüş olması, gaz çıkışı çok fazla olduğu için. Şimdi biz yalnız şıkkı arıyoruz. bir ve ikinci şekillerde yumurtaya etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülü şuydu. V batan çarpı D sıvı çarpı yerçekim ivmesiydi arkadaşlarım. Şimdi ben burada bakıyorum. V batanım aynı, D sıvım aynı, yerçekim ivmem aynı. Burada V batanım aynı, aynı hacim yani. E, çarpı D sıvı çarpı yerçekim ivmesi aynı. Ama üçüncüsü öyle değil. Sizin de gördüğünüz gibi V kadar batmıyor. Artık diyelim ki V bölü iki kadar batıyor. Çarpı D sıvı çarpı yerçekim ivmesi. Kaldırma kuvveti burada ne yapmış arkadaşlar? Küçülmüş. Şimdi o zaman birinci öncül Adana doğru. iki ve üç şekillerde yumurtaya etki eden kaldırma kuvveti eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, görüyorsunuz ki ikideki kaldırma kuvveti, yani şurası bir iki F'lik kaldırma kuvveti ise buradaki bir F'lik kaldırma kuvvetidir. Öyleyse yanlış şık arıyordum. Yanlış şık Bursa'dır. Diğer şıklara da bakacak olursak diyor ki birincisinde diyor ortalama öz kütlesi ikincisinden daha büyüktür. Zaten bunu söyledim. İkincisi Denizli'de diyor ki e, ikinci şekildeki öz kütle diyor üçüncüden daha büyüktür. Yani bu halinde birde daha büyüktür yoğunluğu. ikide orta büyüklüktedir yumurtanın yoğunluğu. üçte ise en düşük haldedir. Bunu söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız Bursa olarak bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar burada bir yay e, sorusu var. Bakın burada kelimelere çok dikkat edin. Sabit, homojen yapılı olan bir sarmal yay. Ortamımız aynı ortam olduğu müddetçe yayın özellikleri de değişmiyorsa arkadaşlarım yayın neyi değişmez? Hızı değişmez. Dolayısıyla arkadaşlar direkt burada diğer şıkları okumaya gerek yok. Hızı değişmez şeklinde düşünebiliriz. Bana şunu sorabilirsiniz. Hocam niye burası iki x'e x olmuş? E yani şimdi biliyoruz ki lambda dediğimiz şey bir hıza bağlıydı, bir de frekansa bağlıydı. Burada arkadaşlar bizim ee, kızımız Esra yani farklı Şekilde bu yayı sallayarak, kaynak değişmiyor ama e, farklı şekillerde sallayarak ne yapmıştır? Bir nevi dalga boyunu değiştirmiş olabilir. Genliğini değiştirmiş olabilir. E, biraz daha farklı kuvvet uygulamış olabilir. Gerçi diyor ki yayın gerilme kuvveti değişmiyor. Burada da şunu da demek istemiş olabilir. Kuvvet değişmiyorsa e, hız eşittir, pardon hız eşittir F bölü mü dediğimiz bir formülümüz var bizim. Yani kuvvet sabit olduğundan dolayı da hızın değişmediğini kabul etmiş bir nevi bu soruda. Öyleyse arkadaşlarım hız, ortam aynı, kuvvet aynı. Benim neyim değişmez? Hızım değişmez şeklinde yorum yapılabilir. Şimdi arkadaşlar beşinci soru elektrostatik sorusu. Elektrostatik sorumuzu çözmeye çalışalım. Şimdi aynı cins yükler birbirine iterdi. Zıt olan, e, olanlar ise birbirlerini çekerlerdi. Öyleyse buradaki kuvvet F kuvveti bu tarafa doğru, buradaki de bu tarafa doğru. Bu ikisi birbirini çekecek çünkü bunlar zıt. Bu da bu tarafa doğru. Bunlar nötr. Nötr olsa da ne yapar arkadaşlar? Çeker. Yani bu artıysa eksiler buraya sıralanır. Artılar buraya itilir. Bu da bunu ne yapar arkadaşlarım? Çeker. Şimdi ben T S'ye bakıyorum arkadaşlar. T S'de ne vardır? M G eksi F vardır. Yani M G aşağıya doğru sizin de bildiğiniz gibi. T P'ye bakıyorum. T P aşağıya doğru M G artı F. M G ile ikisi aynı yöndedir. Ee, burada da gene M G'miz aşağı yöndedir. T R'ye bakıyorum. Gene M G artı F oluyor. Siz şimdi bu uzaklıkları artırdığınızda arkadaşlarım F kuvvetini hatırlamaya çalışalım. K birinci yük, ikinci yük bölü D kareydi. Şimdi D ile D arttıkça F kuvveti ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. F kuvveti azalıyorsa, yani şuralar azalıyorsa T P ve T R azalmak zorundadır. Ama T S'ye gelirseniz M G'den F'i çıkartıyorsunuz. F küçüldüğünden dolayı T S dediğiniz değer, yani ilk durumdaki ip gerilme kuvveti ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Cevabım Edirne şıkkı olur. Şimdi arkadaşlar burada bir göz sorusu var. Ee, gözler baktığında diyor P dediğimiz demir bilye bazı noktaların görülmesine engel oluyor. Mesela yumruk yapın elinizi. Yumruğun arkasındaki bir kalemi ne yapamazsınız? Elinizin arkasında görüş alanınıza dahil olduğu halde göremeyebilirsiniz. Yumruğun arkasında kalırsa. Şimdi ben de burada bakıyorum. Yani iki şekilde gidebilirim. İsterseniz böyle gidelim. Yani ben M noktasından baktığımda, şimdi köşegen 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 gittiğimde şu P cismi P üstünün görülmesine ne olur, ne olur arkadaşlarım? Engel olur. Ama e, Diğerinde arkadaşlar mesela benim görüş Niğde'nin görüş alanı sizin de bildiğiniz gibi böyledir ve şu şekildedir. Şu anda ben ya da şöyle diyelim, hani bu şekildedir. Ben buradan P üssüne ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim. L noktasından baktığınızda yeşille ifade edelim. Yani görüş alanınız budur. Ve siz şu şekilde ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Ee, K dediğiniz şey zaten ayna bu. Aynanın arkasında kalıyor arkadaşlar. Aynanın arkasında olduğu için yani olan bir görüntünün, yani cismin görüntüsünde ne yapamaz? Göremez. Bir kere görüş alanında değil ayna. Bu durumda ne olmuş oldu? M göremez, K göremez oldu. İsterseniz bir kez daha temizleyip göstermeye çalışalım. Ne yapıyoruz? İstediğim yerden gidebilirim. Bir, gözün görüntüsünü alabilirim. İki, direkt bu gözden e, aynanın arkasına gidebilirim. İsterseniz öyle de gidelim arkadaşlar. Mesela Niğde noktasının gözün görüş alanına girelim. Yani bu Niğde gözü olsun bizim için. Niğde gözünün görüş alanı şu şekildedir. Bu şekilde olduğunda ben P cismini ne yapabiliyorum? Bakın direkt görebiliyorum. L'ye bakıyorum. L e, silelim. Daha rahat görmeniz adına. L gözünün görüş, L gözünü buraya koyalım. L gözünün görüş alanına bakıyorum. Ben bu cismi ne yapabiliyorum? Hiçbir önünde engel yok. Görebiliyorum. Şimdi M'yi tekrar gösterelim. M gözünün görüntüsü burada. Şimdi M'nin görüş alanı da burası. Tamam. Normalde görüş alanı içerisinde kalıyor mu? Kalıyor ama M gözünden baktığınızda P şöyle gidemiyor. Yani şu tam bu P'nin arkasındaki şu çizgi üzerindeki yerleri ne yapamaz arkadaşlarım? M gözü göremez. Yani şuraları göremez. Çünkü bu hani burası zaten aynanın arkasıdır. Şuranın görülmesine engel oluyor bu P cisminin burada olması. Bu M'nin görüş alanında olan şu çizgi üzerindeki yerlerin görülmesine ne yapar arkadaşlar? Engel olur. Çünkü burada kocaman bir ne var? Yumruk var. Bundan dolayı M gözü göremez. K zaten aynanın arkasında kaldığından dolayı görüş alanını göremez. Aynayı göremez. Yani aynanın görüntüsünü göremez. Dolayısıyla cevabımız K ve M olacaktır. Ve son sorumuz altıncı soru. Şimdi burada e, hava kabarcıklarının yukarı doğru yükseldiğini söylemiş arkadaşlar. Hava kabarcıkları yukarı doğru yükselirken ne yapıyor? Sizin de bildiğiniz gibi. Mesela şöyle bir nokta yapalım. Burada H gibi bir yükseklik olsun. beş H olsun, hatta bu fazlaca olsun. Açık hava basıncı P sıfır e, artı şuraya doğru beş H D'miz var diyelim. Şu noktanın basıncı P sıfır artı beş H D.
Buradaki moleküllere bakalım. Şurası üç H D olsun, üç H olsun. O zaman şu nokta adı A noktası olsun. P A noktasının P sıfır artı üç H D olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi A noktası ve bu B noktası olsun. Bu B noktasıydı, P B. Yani e, A noktasındaki basıncın daha küçük olması lazım. Öyleyse oradaki moleküllere daha küçük bir basınç etki ediyor. O zaman ne oluyor? Oradaki moleküllerin basıncını kapalı ortamda e, gazlarda basıncımızı küçültebilmek için ne yapıyoruz? Kendimizi büyütüyoruz. Hacmimizi büyütüyoruz. Hacmini o zaman moleküller ne yapıyor? Büyüterek bir nevi basıncını azaltmış oluyor. Olay bu. Şimdi o zaman diyoruz ki basınç ile hacim ters orantılıdır. Kimlerde? Kapalı kaptaki gazlarda. Bu öncül doğrudur. Bunu da ispatlamış oluyor bu deney. Sıvılarda basınç derinlik ile doğru orantılıdır. Evet, burada derinlik fazlaydı B noktasında. Bundan dolayı moleküller daha küçücüktü. Çünkü basıncı büyüktü. Ama yukarı çıktıkça basınç azaldı. Bundan dolayı da gaz molekülleri e, hacmini ne yapmış oldu? Ne, ne yapmış oldu? Büyüterek basıncını küçültmüş oldu. Bu öncül de benim için doğrudur. Şimdi arkadaşlar biz burada sıcaklıkla ilgili bir şey görmüyoruz. Yani aslında param varsa ne rahat formülümüz var. Yani sıcaklık artarsa kapalı kaplarda basınç da artar yorumlarımız var. Ama burada bununla ilgili bir şey ben göremedim. Yani bu deneyde bununla ilgili bir şey yok. Öyleyse cevabımız ne olur? bir ve iki olur. Hepinize geçmiş olsun. Bundan sonraki sınavlarınızda da daha güzel yapmanızı temenni ediyorum arkadaşlarım.